Ankara'da kitap severler ATO Congresium'da buluşuyor. on dördüncü Ankara Kitap Fuarı ziyarete açıldı.
E, bu yıl kitap fuarı Fransa'nın konuk ülke olduğu e, bir dönemde e, başlıyor. Geçen yıl fuarımızı beş yüz elli bin kişi insan ziyaret etmişti. Bu yıl bunun üzerine çıkmayı, çok çok üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Amacımız bu. Amacımız geniş kitlelere kitabı ulaştırmak, yazarla okuyucu aynı atmosferde buluşturmak. Hedefimiz bu yöndedir.
Genç yaşlı herkese hitap eden kitap fuarına ilgi yoğun.
Bence Türk çocuğunun ilk yapması gereken şey kitap okuma alışkanlığını kazanmasıdır. Çünkü bilinçli bir topluma ihtiyacımız var. Biz de e, bu konuda elimizden geleni öğretmenler olarak yapmaya çalışıyoruz. Onların kitabı sevmeleri için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ve onları buraya getirdik.
Ee, kitap okumayı sevmeseniz bile buranın manzarası e, bütçenize uygun, ayrıca her türlü kitap var. Manzarası illaki sizi kendine doğru çekecek.
Her türlü kitapları okuyorum zaten. E, buraya geldiğim için çok mutluyum.